O kadar güzel okurlardı ki şiiri. Her dizelerinde ayrı güzel olurlardı. Ne yalan söyleyeyim hocam. Onları dinlemeye de, izlemeye de doyamazdım.
Her güzelin düşmanı bir çift kem gözmüş. Siz öyle güzeldiniz ki sizi kıskanmamaları imkansızdı.
Şunlara bak ya. Yapışık üçüzler sanki.
Bir dakika sessiz ol. Ne diyorlar dinlemem lazım.
Nuri abinin babası bize çok güzel bir fikir verdi. Oturup edebiyat sohbetleri yapacağız. Sen de gelsene.
Bilmem ki.
Ya bunda bilmeyecek ne var? Muhteşem olacak. Mutlaka gelmelisin.
Bir de naz ediyor, şuna baksana. Beni çağırsalar kanat takıp uçardım.
Vallahi ben de.
Buzlara yazdığın şiirleri de okuyacak mısın?
Tabii ki.
Tamam o zaman gelirim. Buzdağının görünmeyen kısmına yazdığın şiirleri merak ediyordum. Nasılmış bakalım.
Sen daha çok bakarsın. Şımarık şapşal.
Artık esaslı bir ders hak etti bu kız. Öyle bir şey yapalım ki gerekirse ayakları kırılsın. Ama gidemesin o sohbete. Halamın oğlu halleder onu. Serseri ayyaşın teki. Kadına kıza sarkmaya da bayılır. Zehra'ya musallat edeceğim onu. <laughs> Bir şarap parasına yapamayacağı şey yoktur.
Baksana Handan Hoca bizi dinliyor.
Hocam!
Hocam.
Hocam! Hocam! Hocam!
Hocam.
Cahit müdüre haber ver. Hocam.
Hocam.
Cahit ambulans çağır. Müdüre haber ver. Hocam.
O gün başımı basamaklara vurmuşum. Bugünüme sebepmiş meğer. Düşmeseydim gelip sana söyleyecektim yapacakları kötülüğü. Ama bir yandan da iyi ki düşmüşüm diyorum biliyor musun? Onları duyduğumu fark ettiler. Böyle bir kaza olunca da cesaret edemediler. Yoksa başına neler gelecekti kim bilir.
Hocam.
Her şeyde bir hayır vardır. Hiç şikayetçi değilim ben. Hem sen artık git. Saat çok geç oldu. Ablan merak etmesin.
Biraz daha iyi.
Zehracığım. Ortalık hiç iyi değil bugünlerde. Hadi güzelim.
Peki hocam.
Keşke Cahit seni anlasa. Buza yazmasa şiirlerini keşke.